Bir de aramızda benciller var. Bir de dışarıda hava durumunu görüyor. Şu duyarlılığı fark ediyor, okuyor. Onlar zaten bilgisayarın başında. Nerede benim hamburgerim? Nerede kaldı benim pizzam? Evet. Şu kurye firmalarının da o çocuklara sahip çıkması lazım. Bizlerin de bencil olmaması lazım. Peynir ekmek ye kardeşim. Zeytin ekmek ye. 2-3 saat sabret. Çocuklar canlarıyla boğuşuyorlar ve bir mücadele veriliyor. İşte ispat edeceğim size. İşte burada. İzmir'den sipariş versem 1 saatte gelirdi. Kurye yolda vuruldu mu ne? Hala yok. Bunu mesaj olarak atıyorlar. Beyefendi evinde yemek bekliyor. Ne söylemiş? Ah, bir sos özel ve bir menü. 58 dakika olmuş gelmemiş. Bu kadar mı benciliz? Bu kadar mı hedonizme düçar olduk? Bu kadar mı hazcıyız? Bu kadar mı kendi isteklerimizi kutsadık? Hiç mi paylaşmayacağız? Hiç mi birbirimizin derdinden anlamayacağız? Hiç mi birbirimize empati yapmayacağız? Issız adalar olarak herkes kendi köyünde, mahallesinde böylece yaşayacak, öyle mi? Nitekim İstanbul'da etkili olan lodos ve yağış ve hava durumu giderek ağırlaştı. Bir yönetici diyor bunu. Paket servis ve kurye hizmetlerimiz şu an için durdurulmuştur. Sağlıklı hizmet politikamız her şeyden önde gelir. İsimlerini biliyorsunuz. Tekrar reklam yapmama gerek yok ama lütfen büyük firmalar şu olumsuz şartlarda o kuryelerinizin de bir parça kalbine, sağlığına dokunuverin.